Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat bir buçuk Lüks Yalova Seyahat. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Varan Turizm. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Balıkesir Akser Turizm. Demir T V iyi bayramlar diler. Uludağ Turizm İstanbul. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Kale Seyahat Bozüyük Eskişehir. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Kamil Koç. Kamil Koç Isparta Antalya. Saat bir buçuk Bilecik Seyahat. Demir T V iyi bayramlar diler. Salihli Güven. Saat on üç otuz üç Mardin Seyahat. Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat on üç otuz üç Pamukkale Turizm, İzmir, Alaçatı, Çeşme. Demir T V iyi bayramlar diler. Kamil Koç. Saat on üç otuz üç Salihli Güven. Demir T V iyi bayramlar diler.
Kaptanım bayramın kutlu olsun. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm, Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Has Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi bayramlar diler. Lüks Yalova Seyahat. Pamukkale Turizm. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm İzmir. Demir T V iyi bayramlar diler. Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Villa İstanbul, İzmir, Aydın, Nazilli. Demir T V iyi bayramlar diler. Has Diyarbakır. Pamukkale Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Antalya Net Turizm. Demir T V iyi bayramlar diler. İyi bayramlar kaptanım. Erzincan Başak Turizm. Lüks Yalova Seyahat. Saat bir buçuk İzmir Kalesi. Demir T V iyi bayramlar diler. Antalya Net Turizm. Saat bir buçuk Nilüfer Turizm İstanbul. Demir T V iyi bayramlar diler. İstanbul Konfor. Saat bir buçuk Pamukkale Turizm, Karacabey, Bandırma, Çağan, Çanakkale. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat bir buçuk Erzincan Başak Turizm. Demir T V iyi bayramlar diler. Lüks Yalova Seyahat. Saat bir buçuk Özelbistan, İstanbul Konfor. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat on üç kırk Adıyaman Ünal Turizm. Demir T V iyi bayramlar diler. As Kahramanmaraş İzmir Kalesi. Başkent Turizm. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat on üç elli Villa İstanbul. Demir T V iyi bayramlar diler.
Saat iki Başkent Turizm Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki İstanbul Kalesi. Kaptanım hoş geldin. Demir T V iyi bayramlar diler. Metro Turizm Eskişehir Ankara Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki Sakarya V I P Turizm Yalova İzmit Adapazarı Hendek Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki Salihli Güven Turizm Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki Kamil Koç İstanbul Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki İznik Seyahat Varan Turizm Villa İstanbul Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki, iki Lüks Yalova Seyahat karşı karşıya. Yalova Gölcük İzmit. Saat iki Varan Turizm Demir T V iyi bayramlar diler. Balıkesir Turizm. Saat iki Kamil Koç Çanakkale. Saat iki Üstündağ Turizm. Saat iki Kamil Koç İstanbul. Saat iki Kamil Koç Salihli. Varan Turizm Dikili. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki Kamil Koç Salihli. Kamil Koç Demir T V iyi bayramlar diler. Gümüşhane Turizm, Zümrüt Turizm, Demir T V iyi bayramlar diler. İyi bayramlar kaptanım. Zümrüt Turizm, Kamil Koç. Saat iki Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara.
Saat iki Pamukkale Turizm İstanbul, Lüleburgaz, Uzunköprü. Az Kahramanmaraş, Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki V I P Bandırma, V I P Turizm. Saat iki Lüks Karadeniz, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa. Kamil Koç, Pamukkale Turizm, Balıkesir, Salihli, Sarayköy, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Pamukkale Turizm İstanbul, Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki Kale Seyahat.